İşte evin tapuları, mücevherler, bunlar da arabanın anahtarları. Hepsini Cemil'e vermeni istiyorum.
Aptallık etmiyor musun?
Artık hiçbir şey istemiyorum.
Dinle. Cevdet Bey hala seninle beraber olmak için servetini ayaklarının altına sermeye hazır. Bir telefonun kafi.
Bunları duymak bile istemiyorum.
Peki, yapmak istediğin nedir? Söyle!
Ölmek.
Allah göstermesin.
Neden? Yaşayıp da ne olacak? Ne kadar zavallı bir insanmışım. Bu yaşıma kadar vücudumu gelip geçenlerin kollarına bırakarak mutlu yaşadığımı sanmıştım. Oysa gerçek mutluluğu Selim'in aşkında buldum. Yalnız onunla mutlu oldum. Selim olmadıktan sonra yaşamak neye yarar?
Sakın bir çılgınlık yapma.
Bu paranın kendine yeni bir iş buluncaya kadar yeteceğini sanıyorum Nilgün.
Ablacığım.
Allah'a ısmarladık.
Eşyanız yok mu?
Hayır.
Git şu iki yüz üçte kalan kadına bir bakıver. Üç gündür odasından çıktığı yok. Ne yer ne içer. Sakın ölmüş olmasın. Peki, bakayım abi.
Macide Hanım seni takip etmiş. Yerini biraz önce bana bildirdi. Sil gözlerinin yaşını. Ağlamaya, gözyaşı dökmeye neden kalmadı artık. Bundan sonra bir an bile yanından ayrılmayacağım. Biz hayattan değil, hayat bizden korksun bundan sonra.
Fakat benim geçmişim...
Geçmişten bir tek kelime etmek bile yok. Geçmiş öldü. Gelecek için yaşayacağız artık.
Hayır. Ben bu kadar fedakarlığa layık bir kadın değilim. Bırak beni. Benden vazgeç Selim. Hayatının geleceğini bozma benim için.
Çalışıp ikimize de yetecek kadar para kazanabilirim. Babamın malı, mülkü, parası kendisinin olsun. Hazırlan. İki üç günlüğüne Uludağ'a gidiyoruz. İlk tanıştığımız yerlere. Hem orada kendini de toparlarsın. Sonra İzmir'e hareket edeceğiz. Oraya yerleşeceğimizi sanıyorum. Çünkü İzmir'de bir işe başlayacağım.